Bugün yani sınırsız ok atımı, ok sınırsız değil de sürekli atıyor böyle, ne kadar koysanız. Şuradan şöyle yapacağım. Bu sistem değil. Şimdi buradan hemen sistemi yapacağım. Bu yanlış oldu, denemiştim. Bunu böyle koyayım ben. Bunu böyle aç bunu. Koy şöyle. Bunu da böyle koyuyoruz. Arkasına bir blok. Dispenser'ı koyuyoruz. Şöyle olmadı. Malzemeler bunlar arkadaşlar. Fırlatıcı, redstone bloğu, ok, redstone komparatör, bir tane blok, redstone bloğu hariç ve redstone. Bunlar. Şimdi bakın, okları da bir koyayım. on bir tane koyacağım şimdilik. Ya da dur, daha fazla koyayım arkadaşlar. Bir altmış dörtlük daha koyayım. Daha lav girdi. Hemen her şeyi koyalım. Tamam, bunu koyduk mu tamam. Bakın arkadaşlar. Sınırsız atıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, ok bitene kadar sınırsız atıyor. Böyle birini koysanız hemen ölür. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı